Arkadaşlar merhabalar. Bavul T V'nin ismini değiştirmeye karar verdik. Bu konuda tepkiler alıyorduk sizlerden. Sokağın nabzı olarak sizlere videolar yapmaya, kamuoyunun nabzını tutmaya devam edeceğiz. Bizi takip ederseniz, videolarımızı beğenir, yorum yazarsanız, paylaşırsanız size minnettar oluruz. Hepinize teşekkür ediyoruz şimdiden.
Buyur abi.
Merhabalar, nasılsın, iyi misin?
Merhaba abi, iyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol. Geleceği soruyoruz, gidişatı soruyoruz. Nasıl görüyorsun bir genç olarak?
Vallahi abi gidişat şu an kötü ilerliyor. Yani her şey çok pahalandı. Ee, istediklerimi alıyorum eyvallah, onda bir şey yok da alamayan çok iyi insan var.
Nasıl al- alabiliyorsun sen?
Yani işte çalışarak alıyorum abi ben. Yani on iki saat çalışıyorum, onun dışında ek işler de yapıyorum yani internet üzerinden de çalışıyorum. Yani çalışınca geliyor yani, gelmez diye bir şey yok ama şöyle bir şey, bazı insanlar işte böyle sağdan soldan hani gelsin ayağına bekliyorlar mesela. Ben kaç yaşından beri çalışıyorum mesela, kendi ayaklarımın üstünde durmaya çalışıyorum. Anne baba ayrı bende. Yani kendi şeylerim.
Aylık gelirin ne kadar?
Ya aylık gelirim abi şimdi ayıp olur söylemesi ama yirmi beş bin lira falan yani. Ha, güzellik salonu
Sana yirmi beş yetmiyorsa
Evet.
abi şu- eskiden eskiden yetmiyordu ama eskiden işte o parayı alamıyordum ben mesela.
asgari ücret yer ne yetecek?
Eskiden mesela ben beş on lira için anneme babama söylüyordum yani bana versene diye.
Sana yirmi beş şimdi yetmiyor.
Ama şu an hayır, şu an yetmez abi.
Ne iş yapıyorsun?
Şu an abi ben modellikle ilgileniyorum, İstanbul'da modelim. Mankenlik, oyunculuğa geçtim. Öyle yani abi, bana şu anlık yetiyor. Niye abi az para harcıyorum zaten. <laughs> Şu anda az harcıyorum yani.
Peki annene babana ayrı dedin, yardımcı olabiliyor musun?
Yani aileme şu anda yardımcı normal olarak evet oluyorum yani. Onlar da bana oluyor. Yani birbirimize desteğimiz var.
Sen sanki biraz kilolu gibisin, porsiyonlar küçük.
<laughs> Yok abi ben yemek yemiyorum çok. Vallahi yemeği de yemiyorum.
Abi sen ne diyorsun? Abi gidiyor abi.
Abi gidiyor işte.
Evet.
Ben gizli konuşmuyorum abi.
Teşekkür ederim kardeşim.
Ben neyse o söylerim yani. Ama ben şöyle bir şey söylüyorum yani. Ben şu anda başımızdaki insandan hiç memnun değilim mesela. Konuşurum da yani, ben özgür bir ülkede yaşıyorum.
Kimden memnunsun?
Abi ben kimseden memnun değilim.
Kimden memnun olabilirsin?
Daha doğru bir insan göremedim yani. Ben Atatürkçüyüm.
Göremedim.
Daha doğru bir insan göremedim.
Yani doğru bir insandan kastın muhalefeti mi kastediyorsun?
Evet abi. Doğru bir insan.
Onlarda da mı doğru adam yok?
Hayır yok abi.
Öyle mi?
Yani şu anda asgari ücret böyle hani güzel bir yerlerde falan olsa böyle. Dediğim gibi rica ederim abi.
Söyle abi.
Ha, emekliyim.
Evet.
Maaşı alıyorum. Aynı gün maaş bitiyor. Neden? Çünkü borçlu yaşıyoruz. Ha, borç yaptığımız yerlere parayı hemen ödüyoruz. Maaş hemen bitiyor.
Sonra ne yapıyorsun abi?
Ha, ha?
Ne yapıyorsun sonra?
Gene borçlanıyoruz, gene borçlu yaşıyoruz.
Ev kendinin mi?
Evim kira.
Kira. Abi nasıl geçiniyorsun sen ya?
Ha, tamam mı? Evlatlarım yardım, kızım yardım ediyor. İmkanı iyi. Kirayı falan ödüyor ama hani aldığım parayı yemin ediyorum size aynı gün ödemelerimi yapıyorum, bitiyor. Şu anda borçluyum. Yani şu anda hani kredi kartı kullanıyorum. üç bin lira şu anda borçluyum. Ha, maaş gelecek, alacağım, vereceğim. Gene, gene borç, borçlu yaşıyoruz yani.
Hani mümkün değil. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Bak ben İhsaniye'de oturuyorum. Bu cumartesi gittim, kabak aldım. Ev için. Hani kızımla şey yapıyorum, paylaşıyorum. elli lira kabak. Evvelki hafta almıştım yirmi liraydı. Şok oldum, şok. yirmi lira nerede, elli lira nerede? Bu yani en basitini söylüyorum. Her şey fiyatlar fahiş. Yani şimdi bu hükümet yani diyor ki Erdoğan efendi, hükümet değil mi? Erdoğan var zaten. Tamam, diyor ki tek zam yapacağız. Ya sen nasıl yapacaksın ya bunu? Bu vatandaşı nasıl geçindireceksin sen ya? Sen dalga mı geçiyorsun ya?
Aynen.
Türkiye'de bugüne kadar, bugüne kadar, yok yok bugüne kadar Türkiye'de tek fiyatla yani istikrarlı koyan hangi fiyat var?
Aynen. Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Ha, ben teşekkür ederim.
Sağ ol. Hacı abi merhabalar.
Merhaba.
Nasıl gidişatı görüyorsun?
Vallahi ben de bir şey, bir şey çözemedim yani.
Neden çözemedin?
Ne, nereye baksam aşağı mı tüküreyim, yukarı mı tüküreyim?
Nasıl yani?
Yani konu mevzu ne onu anlamadım.
Mevzu ne? Gidişatı soruyoruz işte. Ekonominin nasıl? Geçinebiliyor mu? yedi bin beş yüz lira emekliler maaş alıyor, şikayet ediyorlar. Asgari ücretler geçinemiyor. Onu soruyoruz. Sen nasıl görüyorsun?
Ya, vallahi benim penceremden bir şey söyleyemiyorum ben.
Senin pencerenden nasıl gözüküyor?
Niye biliyorum?
Neden?
Yani
Senin tuzun kuru.
o açıdan değil yani.
Hı.
Söyleyecek söz bulamıyorum yani.
Neden?
Ya böyle ne diyeyim sana şimdi ya?
Nasıl sözü? Vahim yani tu, tu, niye söyleyemiyorum? Söylemek mi istemiyorsun?
Ya söyle.
Göremiyor mu vatandaşın halini? Bir mesela pazara gidiyorsun, domates kaç para?
Ya ne, ne yapayım vatan?
Geçen sene örnek vermek gerekirse yüz liraya aldım beyaz peyniri, şimdi kaç paraya alıyorsun hacı abi?
Şimdi iki yüz lira. Her şey yüzde yüzde yüz.
Evet.
Ben geç, geçen sene on altı lira bir şey kavanoz yüz gram Nescafe aldım.
Sadece yüzde yüz sen gene merhametlisin.
Bugün doksan lira.
Evet.
Ne kadarmış? Yani sen söyle bakalım yani. Şimdi domatesi bırak. Kış sebzesi.
Evet.
Yani şimdi e, yaz meyvesi.
Yaz meyvesi. meyvesi. Evet. Veya sebzesi.
E, şimdi kış sebzesi bir kilo e, ayva kaç lira? otuz lira. otuz lira bir ayva olur mu bir kilo ya?
Ya ayva yeme, zaten ayvayı yemişiz.
Ya, ya ayva yemeyeceğinden kelem mi yiyeyim her gün ya? Hayvan mıyım ya? Ya arada bir yiyeyim kelem de. Ya her gün kelem yiyemezsin yani.
Değil mi?
E, elmanın kilosu kaç lira? otuz lira.
Eyvah eyvah eyvah.
Bir kilo elma otuz.
Muz kaç para hacı abi?
Muzu sorma. kırk, kırk iki lira.
yirmi beş liraya da var ya.
Ay, ay, on lira da var. Çıkmalar var diye kenara koyup ayırmış seçmiş şunları.
Ama muzun yirmi beş lira olanların koçanları var.
Ha var.
Yani bir kilo muz alıyorsun, koçanını çıkarıyorsun altı yüz gram geliyor.
Ama <laughs>
Değil mi? Ne olacak peki böyle? Mesela şey sorayım sana. Şimdi sen belli ki fiyatları çok iyi takip ediyorsun. Geçen sene kırmızı eti kaça alıyordun, bu sene kaç para?
aldı mı desene öyle sana. Aldı mı hiç kırmızı et? Sor bakalım.
Al.
Ben emekli adam. Kırmızı et aldım, sor bakalım bana. Kurban da aldık.
Evet.
Yani o da borçlu.
Kurbanlık aldın.
O da şey banka kredi şey kredi bana şey verdi.
Bir de borç da aldın. Kredi kartından mı? Oh yavrum.
on bin lira faizsiz para verdi.
He.
Ondan kurban aldık. Onu gördük. Başka gördün mü?
Tamam.
Bir daha kurban al inşallah.
Dolapta duruyor mu etler?
Yok.
Dağıttın.
Şu çocuk neyse pay, pay, paylaşsın diye.
Da komşulara dağıttabildin mi? Dağıttın mı komşulara da?
Mümkün olduğu kadar.
Evet. Şimdi sadece fotoğraflarına mı bakıyorsun? Kasabın önünden geçiyor, seyrediyor.
Yok. Yeşil mercimek.
Öyle, o da et yerine geçiyor zaten.
Ya ey.
Değil mi? Teşekkür ederim Hacı abi. Sağ olasın.
Hadi.
Abi.
Gidişatı soruyoruz. Nasıl görüyorsun gidişatı? Halin, halin, durumun, ekonomik durumun nasıl?
Vallahi gidişat iyi değil abi.
Neden abi?
Abi emekli olamadık bir. seksen birden girişim var. Bir de bu E Y T, E Y T hurya dediler.
Hı.
O vurmadı.
Evet.
O iki niye vurmasın bana abi? Millete vuruyor da ben a, bu vatanın evladı değil miyim?
Ne yapıyorsun? Çalışıyor musun abi?
İş yok abi, nerede çalışacağım? İki gün.
E, iş var diyorlar abi.
Nerede var abi ya? İşsizlik var ya. Sen ne?
E mesela şey, örnek veriyorum, inşaatlarda bin liraya, bin beş yüz lira yevmiyeyle çalışılıyor mu?
Abi var bin beş yüz lira. Haftada iki gün çalışıyorum. Üç günü yat. Aa, hava yağıyor. Bir haftada daha iki gün gittim işe.
Nerede çalıştın iki gün abi?
Yedi gün Orhaneli tarafında.
Evet. İnşaat işi mi?
İnşaat.
Evet.
Beton işi yaptık. Onda köyde olduğu için bu pompa falan çıkmıyor yere.
Peki nasıl geçiniyorsun abi? Çoluk çocuk.
Ne yapacaksın abi? Çocuklar işte, iki çocuğum var.
Çalışıyor mu onlar?
Onlar da çalışamıyor.
Neden çalışamıyorlar?
İşsizlik var abi. İşsizlik var.
E peki nasıl geçiniyorsunuz abi?
Abi ne yapacaksın? Ev kendimin de Allah'tan o, onu idare ediyoruz.
Hı. O zaman sen, senin birikimlerin kenara koyduklarını mı yiyorsun? Ne yapıyorsun?
E ne yapacaksın?
Onları yiyorsun.
Ne yapacaksın? Öyle yani.
Ne olacak peki böyle abi?
Abi böyle yürümez bu.
Ne olur peki?
Değiştireceksin abi, değiştireceksin.
Ama değiştireceksin diyorsun da güzel abicim, biliyorsun biz Mayıs ayında seçim yaptık.
Aa, abi değişmedi, değişmedi.
Değiştirdik. De- yani değişmedi derken yani bu iktidar daha dört buçuk sene başımızda.
Başımızda da bak şimdi şu an, şu an bu değişmeden bu anayasa düzelmez abi.
Ne anayasası? Ekonomi mi düzelmez?
Ekonomi düzelmez.
Ha, anayasayı boş ver.
Heh, ekonomi düzelmez.
Ekonomi.
Açık söyleyeyim.
Peki muhalefetten umudun var mı abi?
Vallahi hiçbir şeyden ümidim yok abi. Ben anca şey kendim çalışabildiğim kadar çalışacağım. Muhalece muhtaç olmayasına uğraşıyoruz. Millete bu E Y T vuruyor da. Benim bak geçen sene gittim, iki senem var. Ge- bu sene gittim, e daha iki ayım var. Nasıl oluyor bu ya iki ay ya kardeşim? Ben on ay birden yatırdım bak.
Şey mi oluyor? O, peki abi bir şey soracağım sana.
Abi şimdi sigorta var ya benim sigorta. Sigortamı ben İstanbul'a yazıldım. Bu İstanbul'u Bağkur'la birleşti.
Evet.
beş bin günden ben İstanbul'dan emekli olacaktım.
Evet.
Benim oldu şimdi çıkardılar beş bin dört yüz güne.
Hmm. Anladım.
Bir senen üç yüz, ha, üç yüz altmış sekiz gün, üç yüz altmış beş gün yapıyor ya bir sene.
Sen, sana şey mi diyorlar? Bugün git yarın gel, bugün git yarın gel. Hı.
Bu üç yüz altmış beşi ben şimdi yatırdım.
Anladım.
Şimdi dedi iki ayım var. İki ay sonra da eğer aynı kelimeyi konuşursa yeminle söylüyorum paramı geri ver kardeşim diyeceğim. Çünkü mecbur verecekler.
Verirler mi? <laughs> Verirler mi? Peki bir şey söyleyeceğim abi. Geçtiğimiz seçimde kime oy verdin?
Ben mi abi? Ben abi herkese birer oya yattım. Yalan konuşmuyorum. Buna vermedim. Ben yalan hayatta konuşmam.
Yani ne yaptın? Oyu iptal mi ettin?
Kılıçdaroğlu'na attım bu sefer.
Hı.
Yine kazanamadı. Olmadı. Olmasın önemli değil. Ama buna vermemeye yemin ettim.
Gidişatı soruyoruz. Geleceğini nasıl görüyorsun? Gidişatı nasıl değerlendirebilirsin?
Valla şu anda e, gelecek olarak bir şey görmüyorum zaten. Yani her şey almış başını gidiyor. Ben kendim de inşaatta çalıştığım için. Yani şu anlar sıkıntılı.
Ne olacak peki böyle kardeş?
Valla bilmiyorum. Böyle yok, hayır.
Ümidin var mı? Neden ümidin yok kardeş?
Yani böyle olursa ben e, yurt dışına gitmeyi düşünüyorum zaten. Ona hazırlanıyorum. Olursa giderim yani burada.
Kesin kararını verdin mi?
Evet, kesin kararımı vermeyeyim.
Yani bir de şöyle söyleyeyim. Senin gibi arkadaşlarla konuşuyoruz.
Evet.
Yasal veya kaçak yollardan gidiyorlar. Sen de kaçak yollardan kaçak gideceksin.
Aynen. Evet, kaçak olarak gidiyorum.
Gideceğin ülke belli mi?
Avrupa.
Hangi ülke?
Ya Almanya işte.
Öyle mi?
Evet.
Peki e, Almanya'ya gideceğim diyorsun. Sana Almanya kucak açtı mı? Gel kardeşim burada bizim memlekette yaşa. beş bin on bin euro maaş mı vereceğiz diyorlar da sen ümidini kesip Almanya'ya gidiyorsun. Bir de kaçak yollarda.
Ya burada e, herhangi bir geleceğim yok zaten. Az çok belli oluyor zaten. O kadar inşaatta da çalışıyoruz. Yani sürekli yetiştiremiyoruz. Boş yani. Onun için e, Avrupa'ya gitmeyi düşünüyorum.
Peki evli misin kardeşim?
Yok hayır, bekarım. Be-
Evli olsaydın yine aynı böyle karar alır mıydın?
evet kesinlikle.
Çocukları da götürdüm diyorsun.
Aynen.
E sen gene şanslısın, bekarsın. Peki annen baban üzülmeyecek mi bizim evladımız gidiyor diye?
Bekar oldum da. Ya e, o- orası yani üzülecekti ama yapacak bir şey yok. Mecburuz.
Hayatımı kurtarayım diyorsun.
Aynen mecbur.
Kurtaracağına inanıyor musun?
Valla umudum yok ama gene bir şansımı denemek isterim.
Var mı? Tanıdıklarınız var mı?
Var var.
He.
Ak- Olacak tabii.
Onlar da yardımcı olacak size. Anladım. İş hazır mı peki?
Hazır. Gittiğim gibi başlayacağım işte öyle.
Mesleğini mi yapacaksın? İnşaat.
Evet, evet mesleğimi yapacağım inşaat.
Allah yolunu açık etsin kardeş.
Allah razı olsun.
Eyvallah.